Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail'i destekleyen Rumlar, Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliğine girerek deniz üssü inşası için harekete geçti. Üs, Amerika Birleşik Devletleri'ne Kıbrıs üzerinden Türkiye, Orta Doğu ve Afrika'da çok çeşitli operasyon imkanı sağlayacak. Mari Deniz Üssü sahasında çok amaçlı bir helikopter pisti için inşaat çalışmaları sürüyor. Amerikalılar gaza bastı ve Rum tarafında Mari Deniz Üssü'nde helikopter pisti projesinde inanılmaz bir ilerleme kaydediliyor. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına bağlı SEABES diye bilinen 4. Mobil Deniz İnşaat Taburu Rum tarafında yer alan Mari'deki ulusal muhafızlara ait Evangelos Florakis Deniz Üssü'nde helikopter pisti inşaatına tüm hızıyla devam ediyor. Bölgede çalışan kamyonları, ekskavatörleri ve diğer ağır makineler aralıksız çalışıyor. Helikopter pistinin Rumlar ile Amerika Birleşik Devletleri arasında imzalanan bir savunma işbirliği anlaşması kapsamında gerçekleştiriliyor. Helikopter pisti öncelikle askeri helikopterlerin yanı sıra diğer hava araçları, nakliye uçakları ve arama kurtarma tarafından da kullanılmak üzere tasarlandı. Mari Deniz Üssü'ndeki tesislerin hem karada hem de denizde genişletilmesi planlanıyor. Mari'nin tahmini genişlemesi yaklaşık 200 milyon euroya mal olacak. Deniz üssü tamamlandığında yabancı ülkelerin savaş donanmalarına da kolaylık sağlayacak. Rumlar, Yunanistan ile birlikte son yıllarda İsrail'i desteklerken, Güneydoğu Akdeniz ve Ege'deki çıkarları için Amerika Birleşik Devletleri'ne hem karada hem de denizde geniş imkanlar sunmaya devam ediyor. Rumların sözde lideri Hristodulidis'in Beyaz Saray'a yaptığı son ziyaret ve Amerikan Başkanı Biden ile görüşmesinin ardından, ABD Güney Kıbrıs ilişkilerinin jeopolitik maskeli açıdan güçlendirilmesine yönelik gelişmeler hızla sürüyor. Öte yandan Rum tarafının solcu ana muhalefet partisi AKEL'e yakın günlük Haravgi gazetesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin vagonuna bağlandık dedi. Son gelişmelerin risklerinin de göz önüne alınması gerektiğini belirten Haravgi, hükümete, bu bizi bilinmeyen sulara götürür uyarısında bulunmuştu.